Şimdi ben Ali ile bir sürü şey yaptım, hazırlık yaptım. Ama yani e, öyle bir yere geldi ki olay. Öyle bir durum oldu ki, e, öyle bir hale geldi ki burada Aleviler yazıyor, laikler yazıyor, haklı olarak yazıyorlar. Ya böyle bir şey olur mu ya? Yani şimdi düşünüyorum da böyle bir şey olur mu ya? Bana diyorlar ki Enver sen çok sevdiğin için savunuyorsun. Ya bana ne Kemal Kılıçdaroğlu'ndan? Ben onun koltuğunda mı okudum? Oldum. Milletvekili mi oldum? E, C H P'den para mı aldım? Ben onun uçağına mı bindim? Ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Ama Kılıçdaroğlu'nun koltuğunda her kim olursa olsun, bu aynı zamanda İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener. Ya kadın olduğu için hakarete uğrayan bir genel başkan. Neler yapıldı? Onu kadınlığı üzerinden mi vuracağız yani? Kadınlığı üzerinden mi tartışacağız? Zaten tartışan var. Bu doğru bir şey midir? O zaman Türkiye'nin fay hatlarını kim kaşımış oluyor? Kim kaşımış oluyor? Emre'nin dediği başka bir şey daha var. Yani Cübbeli diyor ki erkeklerle uzun süre el sıkışmayın. Çünkü gönlünüz kayabilir. Eşcinsel olursunuz diyor. Ya bunu Türkiye'de söylendiği bir dönemde başka hiçbir meselemiz kalmadan bu böyle böyle manyakça şeylerin düşünüldüğü, adamlar kadın görünce tahrik oluyordu. Uzun saçlı erkek görünce de tahrik oluyorlar. Şimdi el ele sıkışınca da ben vallahi cübbeli görsem elini sıkmam. Vallahi sıkmam. Adamın ne hissedeceği belli değil. Şimdi böyle bir yere gelmişiz. Ha, şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu en ağır ben eleştireceğim. Getir onu. Şimdi en ağır ben eleştireceğim. Getir onu. Biraz büyüt. Akrep gibisin şiiri sanki Kılıçdaroğlu için yazılmış. Sayın Kılıçdaroğlu'na bütün mezhepçiler, mezhep tartışması açanlar, Kürtlük tartışması açanlar, herkes her yerden saldırıyor. Tarikatçılar, dinciler her yerden saldırıyor ve Kılıçdaroğlu'nun verdiği beyana bakın. Seçimi ahlaki meşruiyet açısından hukukçular da ilahiyatçılar da tartışmalı. Niye? Hukukçular tartışacak. Hukukçular tartışacak, kabul. Siyasetçiler tartışacak, kabul. Akademisyenler, felsefeciler tartışacak, kabul. İlahiyatçılar niye özel olarak işaret ediliyor? Hani şöyle diyor musunuz? Seçimi, seçimi sosyologlar, e, tarihçiler, e, anayasacılar, efendime söyleyeyim şu bu grupta hekimler bilmem neler tartışmalı, psikologlar, psikiyatrlar tartışmalı demiyorsunuz. Seçimi hukukçular yani adalet ve ilahiyatçılar tartışmalı. Ya arkadaşlar, Sayın Kılıçdaroğlu, Türkiye'de laikliğin örselenmesinin ne hale geldiğini hala anlamadınız mı? Hayır Dobi, geç bu tarafa.
Dobi de e, maalesef e, burada balkonda e, ilaçlama yaptık. Dobi çıkıp onları yalamaya çalışıyor. Başıma diğer diğer bela da bu Dobi. Sayın Kılıçdaroğlu, size mezhepsel saldırının nedeni Türkiye'de laikliğin inşa edilmemesi. Türkiye'deki etnik tartışmaların nedeni laikliğin olmaması. Cumhuriyete, laikliğe sahip çıkmazsanız, ki bunun görevi birinci sırada Cumhuriyet Halk Partisi'ne aittir. O zaman siz aslında farkında olmadan Cumhuriyeti yıkan tarafa düşersiniz. Sayın Kılıçdaroğlu, ilahiyatçılar neyi tartışacak burada? Ne karar verecek? Yani ilahiyatçılar Erdoğan'ın dini olarak doğru birisi olmadığını mı söyleyecek? Peki soruyorum, Türkiye'de hangi ilahiyatçı bunu söyleyebilecek cesarete sahip? Bir, cesareti olsa bile bunu sizin mi işaret etmeniz gerekir? Çıkıp bir ilahiyatçı, mesela bir müezzine aday gösterdiniz. Şerefli bir adam dedi ki ben camide e, bira içtiler, ayakkabılarıyla girdiler diyemem dedi. Şerefli bir adam kendi iradesiyle bunu söyledi. Bir başka e, dindar insan çıkıp diyebilir ki dinen de ben bu sahte görüntüleri e, kabul etmiyorum. Bunlar olur, bireyseldir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı başka hiçbir ölçü yokmuş gibi insan haklarından tutun, liberal demokrasiye tutun, sosyalizme tutun, bütün ideolojik yapılar dahil olmak üzere her yerde alenen suç olan gerçeği tahrip etme meselesinin hakikaten hukuki ve ahlaki boyutları tartışması gerekirken ilahiyatçılar hangi bağlamda tartışacak da özel olarak onlar işaret edildi? Mesela niye filozoflar, felsefeciler tartışsın istemiyorsunuz da ilahiyatçılar tartışmasın, tartışmalı diyorsunuz? Kendini ilahiyatçı olarak gören tarikat, cemaat liderleri çıkıp deseler ki yok gayri, gayri doğru şey gayri ahlaki değildir, yalan da değildir. Hedefe giden yolda her şey mübahtır. Sen Alevisin, Alevi eşittir dinsizdir. Dolayısıyla sana ne yapılsa doğrudur dese birisi, bir aklını kaçırmış, bir deli, delirmiş dese ne yapacağız? İşte ilahiyatçı diye uydurulanlar televizyonlara koysalar ne yapacağız? Ağzımızdan çıkan şey çok önemli. İşte bu durumdan dolayı Türkiye, bakın Türkiye başı belaya giriyor. Bakın seçimler bitti. Demokrat Parti Halk Partisi'ni korkunç bir bozguna uğrattı. Oysa ki Halk Partisi halkı kazanacağını umarak fikirleriyle prensiplerinden son zamanlarda ne fedakarlıklar etmişti. Bütün yayınlarına göz yumulan din dergileri, okullara konan din dersleri, yeniden açılan ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip kursları, türbeler, şahsi sermayeye sağlanan imtiyazlar, her türlü irticaa tanınan haklar, hiçbiri hiçbiri kâr etmedi zavallı Halk Partisi. Eğer yanılmıyorsam bu Orhan Veli'nin metniydi. Heh, evet.
Kılıçdaroğlu'nun bu söylediği bence kabul edilemez. Bence kabul edilemez. Yanlış. Yanlış. Milyonlarca insan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Kılıçdaroğlu'na laikliği korusun, Cumhuriyeti korusun, e, tırnak içerisinde asgari olarak hukukun oluşması için oy verdi. Çocuklarımız, kadınlar korkuyor. Hüdapar var. Suriye'den gelen ne ödüğü belirsiz insanlar var. Bunların bir kısmı mağdur, bir kısmı katil. Bunları ayrıştıracak bir terazi yok elimizde. Bütün bunların olduğu bir yerde ne olacak? Bütün bunların olduğu bir ortamda ne olacak? Bakın, karşımızda öyle bir iktidar var ki dün Celal Ülgen bizim yayınımızda biraz detaylandırıldı. Yarın anlatacak. Dedi ki bir davada ek klasörlere baktığım zaman ek klasörlerde Kemal Kılıçdaroğlu'nun hedef alındığı ve Ekrem İmamoğlu'nun da hedef alındığı Ergenekonvari bir e, dava ile Türkiye'deki bütün belediyelere, muhalif belediyelere el konulacak, göreceksiniz dedi. Ben davayı anladım. Dava Ekrem İmamoğlu'na açılan e, e, şeyle, belediye davasıyla ilişkilendirilecek. E, ben öyle anlıyorum. Ve bunun üzerinden bütün Cumhuriyet Halk Partili seçmen, bütün muhalif seçmenler korkutulacak ve seçimlere böyle gidilecek. Türkiye'nin sorunu bu. Bakın dün ben Kılıçdaroğlu kendisini yargılatsın diyerek ne söyledim? Aslında bunların da önüne geçecek bir şey söyledim. Yargılanırken yargılarsın. Deniz Gezmişler, e, Yusuflar, Hüseyinler ne yaptı? Arkanızda dedi e, e, adalet mülkün temelidir yazıyor dedi. Çok biliyorum bunu dedi. Kime söyledi? Hakime. O hakimi hatırlayan var mı bugün? Yok. Hatırlayanlar ne yapıyor? Lanetliyor. Bazen yargılanırken yargılarsın. Siyasi davalar böyledir. Siyasi davalar böyledir.